Fatma Şahin, Büyükşehir Belediye Başkanı, eski Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı.
Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız Fatma Şahin'le yola devam diyoruz.
Bu bir yürek işi, bu sevda işi, işte AK Parti.
Sayın Cumhurbaşkanımız da bugün Gaziantep Büyükşehir adayı olarak üçüncü dönem, ustalık dönemi olarak bugün açıkladı. Çok mutluyuz, çok heyecanlıyız. Bir o kadar da sorumluluk üzerimizde. E, hakikaten e, her makam üzerimize büyük bir vebal, büyük bir sorumluluk. yirmi iki yıldan beri halka hizmet, hakka hizmet anlayışıyla yola çıktık. Rabbim bize üç dönem parlamentoda görev yapmayı nasip etti. Rabbim bize Kurucu Aile Bakanlığı'nı nasip etti ve şimdi de üçüncü dönem yeni bir Bismillah'ı otuz bir Mart'ta yapacağız ve Gaziantep Büyükşehir'in şehir emini olarak sevgili hemşehrilerimizin büyük bir güveniyle, onların vereceği büyük bir destanla yeni döneme hazırlanıyoruz. Halkımızın yaşam kalitesini iyileştirmek, vatandaş memnuniyetini artırmak, ustalık döneminde şehri uluslararası şehirler noktasında marka değerini artırmak için şehirdeki her bir kardeşimizin yaşam kalitesini iyileştirmek için gayret gösteriyoruz. Onların büyük bir desteğiyle bugüne kadar geldik. Yeniden onların desteğine ihtiyacımız var. İnşallah iki milyonun desteğiyle, gayretiyle, çabasıyla, duasıyla yeni bir zafere hazırlanıyoruz. Gayret bizden, zafer Allah'tan olacak diyor. Bütün hemşerilerime hürmet ve saygılarımla selamlıyor, dualarını bekliyorum.
Gönül işi, bu bir yürek işi.
Fatma Şahin de zaten bir inci gibi parlıyordu ve durmadan, yılmadan hizmet aşkıyla Fatma Şahin'le yola devam diyoruz.
Bu sevda işi, işte AK Parti. Durmadan her köşene çalışıp hizmet etmeye hazırız ve kararlıyız. O eşsiz şehirlerine talibiz Türkiye, hazırız ve kararlıyız.